İnsanların normal yürürken başına gök taşının düşme ihtimalini biliyor musunuz?
Her yılın son döneminde milyonların hayali Milli Piyango'dan çıkacak ikramiye. Peki otuz bir Aralık iki bin yirmi bir Milli Piyango büyük ikramiyesinin çıkma ihtimalini biliyor musunuz?
Biraz da ihtimalleri güncel hayatla ilişkilendirelim. Mesela normal bir havada yolda yürürken başınıza yıldırım düşme ihtimali ne olduğunu biliyor musunuz? iki milyonda bir.
beş yüz bin adet tam bilet, iki milyon adet yarım bilet ve otuz dört milyon adet çeyrek bilet satılıyor olmasına rağmen size Milli Piyango çıkma ihtimali on milyonda bir.
otuz altı buçuk milyon adet de bilet satılıyor. Bunlardan arkadaşlar son küreden iki tane top düşürüyorlar. Bunlar bizim amortilerimiz oluyor. Amortiden kastımız ne? Mesela sen bilet aldın, son numarasına bakıyorsun. Son numarası iki tane bizim amortimiz olacak her sene olduğu gibi. Bunlar da gidip biletini veriyorsun, verdiğin fiyatı geri alıyorsun. Amortilerle birlikte toplam dağıtılan ikramiye altı yüz yetmiş milyon yedi yüz altmış bin T L. Büyük ikramiyemiz yüz yirmi milyondu biliyorsunuz zaten. Toplam amortilerle birlikte dağıtılan miktar bu. Ya devletin kasasına giren ne kadar? Hocam biletin satışına kazanılan para bir nokta iki, yani bir milyar iki yüz milyon devletin biletlerden elde ettiği gelir var. Hocam dağıtıldıktan sonra bu en fazla dağıtım miktarıdır zaten. Çünkü bazılarına amorti çıkıyor, gidip alma gereği bile duymuyorlar. Bazıları biletleri kayboluyor. Hepsini aldığını düşünürsek devletin kasasına giren para, toplamda kalan para beş yüz yirmi dokuz milyon iki yüz kırk bin T L devletin kasasına para kalıyor.
Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig ikinci grupta mücadele veren Şanlıurfaspor onuncu sırada yer alıyor. Takımın bir üst lige geçip ardından şampiyon olması ise hayli aşamalı.
İnsanların normal yürürken başına gök taşının düşme ihtimalini biliyor musunuz? on üç milyonda bir. Milli piyangoya çok yakın bir ihtimal. Hocam yolda yürüyorum. Başıma yıldırım düşme ihtimali ne? Tamam, gök taşını anladık. on üç milyonda bir ihtimal. Yıldırım düşme ihtimali iki milyonda bir. Şimdi geldik Şanlıurfa'mıza. Arkadaşlar şu anda Şanlıurfa'mız ikinci ligde. İkinci ligden Süper Lig'e çıkıp da şampiyon olma ihtimalini biliyor musunuz? Hadi birlikte hesaplayalım.
İstatistiklere göre ikinci Lig ikinci grupta mücadele veren Sarı Yeşilli ekibin şampiyon olma ihtimali bin iki yüzde bir, yani Şanlıurfaspor'un Süper Lig'e çıkma ihtimali size bilet çıkma ihtimaline göre çok daha fazla.
Süper Lig'de bizim yirmi tane takımımız var. E şampiyon olan tek bir takım var. O da yirmide bir ihtimal. Bunları bir çarpalım arkadaşlar. altıda yani yedi bin iki yüzde altı ihtimal. O da bin iki yüzde bir ihtimal. Bakın bin iki yüz ihtimalimiz var. Bir tane ihtimal.
Milli Piyango on milyonda bir. Urfa sporumuzun şampiyon, Süper Lig'e çıkıp da şampiyon olması bin iki yüz ihtimalde bir ihtimal. Bence Urfa sporumuza sahip çıkalım. Urfa sporumuz şampiyon olma ihtimali Süper Lig'de Milli Piyango'dan daha yüksek.